Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Brawl Stars oynuyoruz. Çok güzel Kayra Melek, ben de Melek'im. Lütfen son bir abonemiz kaldı 40 kişi olmaya kanalımızda. Kanalımızda Musab Balıkçı. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız ve bildirimleri açmayın. Şimdi hemen geçiyoruz. Benim karakterim Frank, Kayra'nın karakteri Edgar. Savaş topu, plaj topu oynuyoruz.
Ayaz. Bu arada benim kanalımın ismi Mere Drago.
Pardon, Mere Drago'ymuş. Hemen Kayra hazır desin, ben hazırım.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlere abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Yandık biz.
Shelly var, Surk var, Bibi var, Frank var.
Bak kaç kere kazanmış.
Öbürkünü bir göremedim ben maalesef.
Bibi de var.
Bizdeki öbür karakter kim?
Bilmiyorum ki, böyle en komik karakter Pio Pio diyor ya, o Pio çok komik diye diyor.
Shelly burada. Uzağa atıyorum ben topu.
Ben öldüm. Allah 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 Allah.
Oha, ışınlandım. Bak ışınlanayım mı? Hayır, pas gel. Şu anda herkes bana saldırıyor hakikaten. Hayır, yiyoruz. Yemeyelim ya.
Ya bu gol atsaydık ya.
Ultim var, ultim var. Çok hızlı kullanıyorum.
Ya
Herkesi öldürüyorum.
ben hep ölüp duruyorum ya. Hepsi beni tek tek gebertiyor. Çok sinir oldum onlara. Adamlar beni tek tek gebertiyor.
Kara ben sal topu.
Verme. Öleceğim çünkü. Öleceğim gibi geliyor.
Bende ulti var.
Allah.
Geldim Basya.
Bibi beni gebertti.
Kara. Ve kazanamadık arkadaşlar.
Aldım.
2-0 yenildik maalesef.
Güçlü karakterler seçelim.
Eksi 3 puan.
Güçlü bir karakter seçelim.
Tamam.
Ben ne seçsem?
Ben de arkadaşlar Barley, El Primo, Frank, Mortis, Shelly, Nita, Rosa, Emz, Perli, Tara, Bull, Brock, Edgar, Colt, Barley, Poco, Jesse, Tick, 8-bit, Carly, Jackie, Bo, Max, Moya. Moya'yı seçiyorum sizin için.
Hangisini seçeyim Westars'lardan arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve
Kardeşimle de
dur.
bence kardeşim Juju'yu seç. O çok güzel.
Hayır, onları tahmin edecek. Ne yazmışsın yorumlara? Stumu Frank. Frank seçmiş demişsiniz. O yüzden hadi başlayalım.
Ben hemen arkadaşlar başlıyorum. Ve başladık.
Sende niye olmuyor?
Oldu ya.
Evet oldu.
Onlar da Colette, Jesse, bizde Frank'le Bron var. Ben küçük olduğum için hemen görmüyorlar beni. Çok ve çok hızlı öldürüyor. İki kişiyi çoktan öldürdüm. Gol! Şimaymo'dan geliyor. Gol 1-0 öne geçiyor. Çok hızlı vuruyorum. Çok güzel vuruyorum. Çok güzel vuruyorum.
Ben Frank'le çok iyi oynuyorum ya.
Pas ver kardeş. Gol! Maç bitiyor. 2-6'da geç. 2-6 geçe bitiyor. Artı 8 kupa. 40'da para.
Bana para geldi buradan.
Ve Kayra'nın kupası 41 4270. Benim kupamda 3180.
Bir maçta oynayalım. Sonra video bitsin.
Son maçımızı da oynayıp kapatıyoruz. Bu da son maçımız bakalım. Bir de söyleyeyim 16.43'te çok güzel yayınımız var.
Uy!
Yayın açacağız. Hem bizde Kenji, Moe, Frank var.
Arkadaşlar
Keşke Kayra sen de Juju'yu seçseydin de hepimiz iki tane gizemli bir tane de efsanevi olsaydık.
Arkadaşlar 10.000 aboneye ulaşırsam canlı yayın ve kendimi göstereceğim.
16'yı 44 geçiyor. 18'e 7'de 9'u 30 geçe size hemen cevap vereceğiz. Çünkü Bodrum Galatasaray maçı var. Ya onu izleriz ya da oyun oynarız. Bilmiyoruz. Orada müdahale vardı. Kenji orada çok iyi bir hücum yaptı. İzler miyiz Kayra ilk 45 dakikasını ya da ilk 20 dakikasını? İzleriz bence Galatasaray'ın. Sonra da gol yedik. Sonra da yine Brawl Stars'a girip canlı yayın açarız.
Evet.
Böyle videoları sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Belki ama canlı yayın açamayız. Ben bilmiyorum çünkü canlı yayın açmayı. Kayra bana pas gelseydi diyecektim, ben yokum. Kenji orada, Kenji'ye de gelmedi. Arkadaşlar sizin orada kar yağıyor mu? Bizim burada çok güzel kar yağıyor da o yüzden dedim ve bitti.
Arkadaşlar bu maçın
Görüşürüz arkadaşlar. Bu maçı yenildik. Bir maç yendik. İki maç daha kaybettik. Herkese görüşürüz arkadaşlar. İyi seyir. 18 pardon 19.30'da buluşuyoruz. Herkese görüşürüz. Bay bay. Mutlu yaşayın. Mutlu karlar oynayın.
Bay bay.